Yaşamı, kalabalıklaşma hepsini söylemiş kadın. Tomarlar halinde İngiltere'de bunun kehanetleri. Şu çok enteresan geliyor bana. Demiş ki İngiltere sahilinden Fransa sahiline iki kişi böyle bir taş gibi bir şey koyacaklar kulaklarına, konuşacaklar demiş. Böyle bir taş gibi bir şeyden. Bu kadar vizyon, yani kehanet sahibi. Tabii bunun içerisinde efendim gelecek malum muydu, kader planı var mıydı? O bizim ayrı çalışmamız. Böyle bir kehanet müessesesi var. Mother Shipton demiş ki bu zamanı kastederek dünya allak bullak oluyor ve büyük bir dönüşüm, bilinçte büyük bir başkalaşım var. Ve yedi milyara göre tabii söylüyor. Çok az insan, çok az insan derken yani yüz milyonlarca ama çok az insan bu bahsettiğimiz mezuniyet varlığı. Bunu Fransa'da da gene aynı tarihlerde Nostradamus zikrediyor. Ve Nostradamus'un en önemli e, bugünleri vurgulayan kehanetsel eseri bir kitap. Şimdi size ben görsel olarak da bu kitaptan bahsedeceğim. Ben bugün öncelikle arkadaşlar size bu bölümde tamamen eldeki verileri tanıtacağım. Yani e, spiritüel ve iki bin on ikinin, geçiş dediğimiz iki bin on ikinin manevi boyutunu son kapanıştan önce anlatacağım. Ama şu anda elimizdeki verilerden bahsedeceğim. Neden insanlar iki bin on ikiyi bir yok oluş, bir bitiş olarak algıladı? Çünkü ortada hep ne vardı? Kehanetler. Bahsedilen kehanet. Maya kehaneti, bilmem ne kehaneti, efendim e, Nostradamus kehaneti, bilmem Edgar Cayce kehaneti. Hepsi ne diyor? Bitiyor. Bu medeniyetin bu tarzı bitiyor. Peki nasıl, neden, niçin, ne olacak? Bundan bahseden yok. Böyle olunca olay bir bitiş olayına dönüyor. Halbuki spiritüel bilgileri okuyunca olay bir geçiş olayı. Burası çok önemli.
Ben kendim kişisel olarak bin dokuz yüz seksen yılında bu hocamızın anlattığı bu yerüstü faaliyetlerinin, manyetik değişimlerin, güneşin anormal ışımasının, efendim, e, tsunamilerin, volkanların, şunların bunların bu ölçülerde hiç olmadığı seksenli yıllarda spiritüel bilgi diyordu ki, bakın bunun da kökenini vereyim. İlk önce ben Amerikalı bir David Spangler diye Yeni Çağ, Yeni Bir Çağ diye bir kitapçık yazmış, spiritüel bilgilerden yazmış bir adamın eserini, bir de Adapazarı'nda altı kişilik bir topluluk vardı. İnsan dışa açık değildi bunlar. Aralarında kendi, e, kendi içlerinde paylaşıyorlardı bilgiyi, açık değillerdi. Ve bir gün bunlar açılma kararı aldılar. Sapanca'da, Sapanca Gölü'nün kenarında bir otelde bütün İstanbul spiritüalistlerini bir araya getiren bir teşebbüs oldu. Oradan bir şey çıkmadı. Birleşelim hep beraber falan filan. Bu birleşmeler hiçbir zaman olmaz. Ama oradan bir şey çıktı. Adapazarı grubu açılma kararı verdi ve David Spangler Amerika'da ne söylüyorsa aynını bildirdi. Dedi ki biz öyle bilgiler aldık ki yirminci yüzyıl sonundan itibaren bu dünya değişecek. İnsan değişecek, İnsan bilinci çok yüksek bir farkındalığa sıçrayacak. Bilinç sıçraması. Bakın arkadaşlar, bilinç yükselmesi değil, bilinç sıçraması. Ne demek yükselme, ne demek sıçrama? Yükselme otuz sene içerisinde de olabilir. Bir anda, bir anda. İşte efendim bu geçiş nasıl olacak? Tedricen mi, zamanla mı, kaç sene içerisinde? Bir anda. Hani şu bilgisayarlarımıza <clears throat> giderek gelişiyor, <clears throat> programlar gelişiyor, güçleri artıyor filan. Belli bir kapasitedeki bir bilgisayara <clears throat> yeni bir program download ediyorsunuz. Bunu biliyoruz değil mi? Öğrendik artık. Download ettiğiniz anda ne oluyor o bilgisayar? Muhteşem bir erişime, gelişime sahip oluyor. Aynen bunun gibi. Bir anda bilinçlere muazzam bir farkındalık açılması download edilecek. Herkese mi?
Değil. Bunun bir frekans ve realite kriteri var. Demin çakralardan bahsettik. Çakralar yükseldikçe insan belli bir olgunluğa, belli bir frekansa çıkıyor. İşte belli bir frekansın üstü o download'u kabul edecek. Bilgisayarda da öyle. Şu programlar, şu modeller ancak bu download'u yapabilir diyor. Aynı şekilde. İşte buna çok yaklaştık. Biz anlattığım gibi bütün bu olacak olayların, şu anda bilimsel hale gelmiş olayların hepsi, inanmazsanız gösteririm. Daktilo vardı o zaman. Daktilo edilmiş, üstüne de tarihler atılmış bin dokuz yüz seksen diye mesajlar var. Solmuş artık o günden bugüne dosyalarda benim. O solmuş sayfalarda bugünkü bütün dünyasal dönüşümleri, inanılmaz boyutları hepsini aktarmaktaydı. Zaman vermek için. İşte o zaman bu bilinç sıçraması olacak. O zaman. Peki ne zaman? Tarih yoktu. Hatta ismi bile konmamıştı. Şimdi onun ismi ne oldu? iki bin on iki oldu. iki bin on iki bir tarih değil. Bilinç sıçramasını karakterize eden bir marka, ifade. iki binden sonra bekleniyordu. Hep deniyordu ki yirminci yüzyılın sonrasında, hemen sonrasında. İlk defa bin dokuz yüz doksan sekizde Maya takvimi deşifre edildiğinde ortaya bir takvimin bitip adeta yeni birinin de başlamadığı ve bundan dört kere önce dört kere olduğu gibi beş bin iki yüz yıllarda yıl aralıklarla olduğu gibi bir bitiş çıkınca ortaya mevcut spiritüel bilgi de var. Aha dediler işte iki bin on iki demek ki bu işin tarihi. Orada başladı iki bin on iki macerası. Peki iki bin on ikide mi olacak? Onu Allah bilir. Ama olacak, ama çok yaklaştık, ama belki de iki bin on ikide olacak. Şimdi ben size elimizdeki bütün verileri, işte History Channel'da anlatıldığı kadarıyla, bir spiritüel arşivlerde olduğu kadarıyla, mümkün olduğu kadar gör-, görsel malzemeden burada sunacağım. Esas yorumu son konuşmamızda yapacağız. Yani şu anda biz dışı, dünyasal olanı, sonra da spiritüel olanı, beşinci boyutu, beşinci boyutun ne olduğunu konuşacağız.
Arkadaşlar çok enteresan. Ben size kehanetlerden bahsedeceğim derken siz zannediyorsunuz ki hep on altıncı yüzyıl. Yo. Şurada birkaç yıl önceki kehanetler var. Ve bunlar böyle kahin türü insanlar değil. En önemli kehanetleri yakında nereden aldık biliyor musunuz? Şu kahinden. İnanılmaz iki veri çıktı ortaya. Onları size sunacağım. Çok enteresan. Şimdi önce lafla söyleyelim. Sonra görsel göstereceğim. Sonra da filmini izlettireceğim. İnanmazsınız diye bana. Arkadaşlar, Nostradamus'un bir oğlu var. Sezar Nostradamus. Nostradamus'un ölümünden sonra ona ait olduğu söylenen bir kitap, el yazması bir kitap. Üstünde pek çok sulu boya şekil var. Vaticina de Nostradamus, yani Vatinisya kehanet. Nostradamus'un kehanetleri adı altında yazı olmadan sadece görsel malzemeyle bir kitap, oğlu Sezar Nostradamus'un ölümünden bir iki yıl önce götürülüp Papa'ya veriliyor. Sezar Nostradamus kendisi veriyor. Ve Papa bakıyor, işte bunda dünyanın sonu gibi. Şimdi burada bir saplama yapmak istiyorum. Göstereceğimiz kehanetlerden dünyanın sonu geldi, kıyamet gibi algılama yapabilirsiniz. Ama bunun böyle olmadığını sonra anlatacağız. Yani kıyamet sözcüğü geçerse bunu o şekilde almayın. Vatikan hep yaptığı gibi alıyor, rafına koyuyor oraya Vatikan kütüphanesine. Sonra bu bin dokuz yüz doksan dört yılında, bakın çok enteresan, insan, insanoğlu bugüne, bugünkü bilince, bugünkü kolektif bilince ulaşsın diye o kadar önemli zamanlamalar var ki, timingler var ki, hani hiçbir şey sebepsiz değil dedi hocam değil mi? Onun gibi. İnsanlığı haberdar etmek için bilgisayar icat oldu. Facebook'lar icat oldu. Twitter'lar icat oldu. Şu anda ortaya bir yeni mesaj çıktığı zaman aynı gün içerisinde dağılıyor. Japon prensesi konuştu, bir hafta içerisinde herkes duydu. Biliyorsunuz değil mi onu? Efendim ondan sonra dört yüz yıldır kayıp olan bu kitap bin dokuz yüz doksan dört yılında bir gazeteci tarafından ortaya çıkarıldı. Bak tesadüfe. Bugüne ışık tutsun diye. Her yerden, spiritüel bilgiden, kehanetlerden, şuradan buradan insanlık bir bilgilendirme operasyonuna maruz. Şimdi bu kitapta ne var? Bu kitap ortaya çıktı. Bu kitapta pek çok resimler var. Bunların özellikle yedi tanesinin bu geçiş olayını ifade ettiği söyleniyor. İşin güzel yanı da Nostradamus'un kehaneti Mayalarınkinden örtüşüyor. Bu güzel. Ben bugün size birkaç şey göstereceğim. Bunlar hep birkaç şeyin birleşmesi. O yönden. Yoksa bu kehanetlerin ucu bucağı yok. Benim burada vurgulamak istediklerim birkaç şeyin örtüşmesi. Şimdi bu kitapta başlayalım <clears throat> görsel malzememize. Şimdi arkadaşlar bu kitaptaki, e, resimlerden bir tanesi, aha işte o günlere yaklaşırken şöyle bir şey olacak diyor. Böyle bir dört köşe kesitli bir kule yanacak. Dünyada çok önemli. Bu size neyi çağrıştırıyor? Evet. İşte bu çağa, yani girdiğiniz o çağda bunlar olacak diye. Bakın tepesinden alevler çıkıyor. Biz aşağı yukarı buna benzer manzaraları gördük. İki tane yapmamış. İşte kule diyor, yanacak diyor. Biz de kehaneti bulduk, fazlasını istiyoruz. Şimdi bun, o değil doğrulamamız şu, şimdi geliyor doğrulama. Bakın bu çok enteresan bir resim. Burada üstteki kurdele insanlık tarihini, alttaki çark da zamanı ifade ediyor. Zaman insanlık tarihinde şu noktaya geldiğinde demek istiyor. Aslan Güneş burcu zamanında. Güneş Aslan burcuna girdiğinde. Anladık mı bunu? Peki. Şimdi bu daha da enteresan. O olay diyor, yani bu kıyamet diye zikredilen olay.